Herkese merhabalar tekrardan. Ayşegül Köycü, Oriflame Altın Direktörü. Bir önceki videomda sizlere Hoş Geldin programını anlatmıştım. Hoş Geldin programından yararlanmak için yüz puanlık sipariş vermek gerekiyordu. Ama şimdiki anlatacağım kampanya ise yüz yirmi beş puana Oriflame'in Kazananlar Kulübü adı altında verdiği bir fırsat. Bu fırsata, bu fırsattan yararlanmanız için yüz yirmi beş puanlık sipariş vermeniz lazım bu ayki katalogdan. Bu ayki kataloğun kampanyasının, yani yüz yirmi beş puan kampanyasının fırsatı ne? Kazananlar Kulübü'nün fırsatı ne? Kütahya Porselen'in, e, mikrodalga, fırın, bulaşık makinesine her yere koyabileceğiniz, aynı zamanda dekoru aşınmayan muhteşem bir Kütahya Porselen'in altılı çukur tabağını yüz yirmi beş puan sipariş veren herkes bu tabağı alabiliyor. Bu kampanyadan yararlanabiliyor. Ama bunun bir önceki ay servis tabağı vardı. Alamayanlar üzülmesin diye Oriflame yine sizlere bir fırsat sundu. Dedi ki yüz yirmi beş puanı bunu bir sonraki ay yüz yirmi beş puan yaptığınızda alırken Haziran ayında bu ka-, e, bu servis tabağını da bu ay iki yüz elli puan yapan herkes sepetini ekleyerek on dokuz doksan dokuz alabilecek. Bu takım, bunun aynı zamanda yemek tabağı da var. Bu da Haziran ayına ait bir Kazananlar Kulübü fırsatı. Yani muhteşem altı kişilik Kütahya porselen yemek setine çok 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 uygun fiyatı ve indirimli alacaksınız. Ve aynı zamanda çok sağlıklı bitkisel ürünler de kullanacaksınız. dört yüz elli lira değerindeki olan bu sete siz Oriflame danışmanı olduğunuz için çok cazip fiyata, çok uygun fiyata alacaksınız. Bu fırsatı kaçırmayın. Bunun adı Kazananlar Kulübü. Herkes yararlanabiliyor. Eski yeni hiç fark etmez. Tüm Oriflame danışmanlarının yüz yirmi beş puan verdiğinde yararlanabileceği bir kampanya. Teşekkür ediyorum. Sevgiler.